Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Tarihçe-i Hayat'tan, Isparta Hayatından Ankara'daki Nur Talebelerinin Bir Mektubuna kadar seslendireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. sekizinci kısım Isparta Hayatı. bin dokuz yüz elliden sonra Üstad Said Nursi Afyon Hapishanesi'nden bin dokuz yüz kırk dokuzda bir Eylül sabahı tahliye edildi. İki komiser arasında faytonla daha önce hapisten tahliye edilen talebesi Zübeyir'in kiraladığı bir eve geldi. Yanında hizmetine bakan Ziya, Sungur gibi talebeleri de vardı. Üstadın Afyon hapsinden sonraki hayatında ve hizmet-i nuriyesinde şu surette bir inkişaf görünür. Bu tarihe kadar üstad evinde geceleri hiç kimseyi bulundurmazdı. Akşamdan ta kuşluk vaktine kadar kapısı kilitli olarak kalırdı. Afyon hapsinden sonra ise sadık talebelerinden bazıları hususi hizmetinde kaldı. Üstadın odası daima ayrıydı. Ancak bir hizmet olduğu vakit yanına gelinebilirdi. Afyon hapsinden sonra üstad kendi tabirince bir nevi üçüncü Said olarak görünüyordu. Haşiye, Aziz Sıddık kardeşlerim, iki üç defadır ehemmiyetli bir halet-i ruhiye bana arız oluyor. Aynı otuz sene evvel İstanbul'da beni Yuşa Dağı'na çıkarıp, İstanbul'un Darül Hikmet'in cazibedar hayatı içtimaiyesini bıraktırıp, hatta İstanbul'da bulunan Nur'un birinci şakirdi ve kahramanı olan merhum Abdurrahman'ı dahi zaruri hizmetimi görmek için de yanıma almaya müsaade etmeyen ve yeni Said mahiyetini gösteren acip inkılabat-ı ruhinin bir mislinin şimdi mukaddematı bende başlamış. Üçüncü bir Said ve bütün bütün tariki dünya olarak zuhuruna bir işaret tahmin ediyorum. Demek nurlar ve kahraman şakirtleri benim vazifelerimi yapacaklar. Daha bana hiç ihtiyaç kalmamış. Zaten nurun her bir cami cüzü ve sarsılmayan halis şakirtlerinin her birisi benden daha mükemmel ders verir. Said Nursi. Çünkü bundan sonra Hizmet-i Nuriye başka safhalarda tezahür edecekti. Külli bir inkişaf olacaktı. Üstadın hizmetine koşan ve nur hizmeti için yanına gelenler bilhassa mektepli gençlerdendi. Rahmet-i ilahiye Afyon hapis musibetini çok cihetlerle rahmete çevirmişti. Bir veçi rahmet şu idi. Mahkeme günlerinde muhtelif vilayet ve kazalardan gelen nur talebeleri birbiriyle tanışarak hem üstad hem Risale-i Nur hem hizmet-i Nuriye hususunda malumat sahibi olurlar ve uhrevi ve imani olan ve rızay ilahi uğrundaki nurdan kopup gelen samimi bir uhuvvetle bir kuvve-i manevi elde ederlerdi. Mahkeme günleri üstad ve talebelerinin kahramanlar kafilesi olarak saf halinde mahkemeye gelişleri, müminlerin kalplerinde Allah için sonsuz bir muhabbet ve yakınlığa vesile oluyordu. Bu mahkemeler iman ve İslam davasına hizmet için medarı teşvik hükmüne geçiyordu. Din düşmanlarının ramını olarak bu musibet, Risale-i Nur hizmeti imaniyesini deruhte edecek ve onunla gaye hayat edecek fedakarları, kahramanları netice verdi. Yeni ve münevver nur talebeleri meydana çıktılar. Hapisten tahliyeden sonra üstadın evinin kapısı önünde bir iki polis daima daimi nöbet bekler ve yanına kimseyi sokmazlardı. Zaten hapis müddetince halka dehşet verecek şekilde yalan yanlış Propagandalarla Bediüzzaman'ın imha edileceği gibi haberler etrafa yaydırılmıştı. Üstad Afyon'da iki ay kadar ikametten sonra Emirdağ'a geldi. Emirdağ'da birçok Risale-i Nur talebeleri vardı. Oradaki Hizmet-i Nuriye'yi bu talebeler ifa ettiler. Afyon hapisinden sonra Hizmet-i Nuriye nasıl cereyan etti? Isparta'da teksir makinasıyla Nur mecmualarının neşrine devam ediliyordu. Üstad yine adeti veçile tasihat ile meşguldü. Yalnız hapisten sonra Hizmet-i Nuriye birkaç kısma inkısam etmişti. Yalnız teksirle ve el yazısıyla neşre münhasır olunmuyordu. Bu zamanlardaki hizmet safhaları şu suretle ifade olunabilir. bir. Muhtelif vilayet, kasaba ve köylerdeki nur talebeleri bulundukları muhitlerinde nurları okumak, yazmak, okutmak ve neşrine çalışmak. iki. Isparta ve İnebolu'da teksir makinesiyle nur risalelerini mecmualar halinde teksire ve etrafa neşri. üç. Ankara ve İstanbul'da muhtelif halk tabakaları arasında hususan üniversite ve diğer mektep talebeleri, gençler, memurlar ve hanımlar arasında nurların yayılması, okunması, Risale-i Nur davasına çokların yakın manevi alakaları, bunlardan halis fedakarlar ve iman hadimlerinin çıkması, nuru imanın bu iki büyük merkezde hararetle inkişafı. dört. Kitapların iadesi ve yeniden bazı yerlerde nurlara ve talebelerine ilişmek, dolayısıyla resmi makamlarla münasebet, Risale-i Nur'un vatan ve milletin nesli atinin saadetine vesilesi cihetinin duyurulması, ispat edilmesi, yeni Türk hükümetinin Kur'an'ın bu yeni ve ekmel nuruna takdirle bakması en modern neşir vasıtasıyla hem Anadolu'ya hem alem İslam'a ve insaniyete duyurulmasının temini. beş. Şark vilayetlerinde Risale-i Nur'un intişarı. İşte Said Nursi Afyon hapsinden tahliye edilip Emirdağ'a geldiği zaman nazarındaki hizmet safhaları bu surette idi ve merkezi hükümetle de hizmet itibariyle alakadardı. Bu zamana kadar nur hizmeti ancak risalelerin yazılıp çoğaltılmasına münhasırdı. Üstad ta Barla'dan beri daima has talebeleriyle nurların neşrine çalışanlarla görüşmüş, onları hizmetlerinden dolayı tebrik ve teşcih etmişti. Bu tarihten sonra mektepliler ve memurlar nurlara müteveccih oldular. Nur hizmetini hayatlarının gayesi addeden ve bu hizmetle vatan, millet ve İslamiyet'e en büyük faydayı temin eden talebeler meydana çıkarak hizmete başladılar. Afyon Mahkemesi'nin Risale-i Nur'u müsaade kararını mahkeme-i temyiz esastan bozdu. Bozma kararında ileri sürdüğü sebeplerden birisi, kararnamede suç unsuru gösterilen risalelerin Denizli Ağır Ceza Mahkemesi'nde beraat eden eserlerden olup olmadığının zikredilmediği, şayet beraat edip iade edilen eserlerden ise kararın yanlış olacağı, hem temyizin tasdikinden geçip kaziye-i muhkeme haline gelen bir davanın yeniden tahtı muhakemeye alınışının kanuna uygunsuz olduğudur.
Temyizin bozma kararından sonra Afyon'da tekrar duruşma başladı. Bu şekilde mahkeme devam ederken iktidarı ele alan Demokrat Parti hükümeti umumi af ilan etti. Afyon Mahkemesi de af kanununun daire-i şumulüne girdiği için dosya ortadan kaldırıldı. Haşiye. Fakat mahkeme heyeti Risale-i Nur eserlerinin beraatine karar vermedi. Müsaaderesine karar verdi. Bu karar bin dokuz yüz elli altı tarihine kadar devam etti. Mahkeme iki defa Nur Risalelerine müsaadere kararı verdi. Temyiz Mahkemesi bu iki kararı da bozdu. Afyon Mahkemesi temyizin kararına uyarak Nurların beraatine karar verdi. Bu sefer temyiz usulde noksanlık yüzünden bozuldu ve eserlerin Diyanet İşlerince tetkikini istedi. Diyanet İşleri Müşavere Kurulunca bütün eserler tetkik ettirildi. Neticede Nurların hakikatini bir derece belirten bir rapor verildi. Ehli Vukuf'un mezkür raporuna istinaden Afyon Mahkemesi Haziran bin dokuz yüz elli altı tarihinde ittifakla Nurların beraatine ve serbestiyetine karar verdi. Karar katileşti. Artık bu tarihten sonra merkez hükümette Risale-i Nur mecmuaları matbaalarda tab edilmeye başladı. Afyon hadisesi başlamadan evvel Diyanet İşleri Reisi Ahmet Hamdi Akseki, Said Nursi'den iki takım Risale-i Nur eserlerini bir takımını Diyanet İşleri Kütüphanesi'ne koymak, bir takımını da şahsına alıkoymak için istemişti. Fakat hapis hadisesi çıktı, gönderilemedi. Üstad hapisten sonra Emirdağ'a geldiği vakit evvelce hazırlanan iki takımı tahsis ederek Ahmet Hamdi'ye gönderdi ve aşağıdaki mektubu kendisine yazdı. Muhterem Ahmet Hamdi Efendi Hazretleri, bir hadise-i ruhiyemi size beyan ediyorum. Çok zaman evvel zatınız ve sizin mesleğinizdeki hocaların zarurete binaen ruhsata tabi ve azimeti şeriyeyi bırakan fikirlerine benim fikirlerim muvafık gelmiyordu. Ben hem onlara hem sana hiddet ederdim. Neden azimeti terk edip ruhsata tabi oluyorlar diye. Risale-i Nur'u doğrudan doğruya sizlere göndermezdim fakat üç dört sene evvel yine şiddetli kalbime size karşı tenkitkârane bir teessüf geldi. Birden ihtar edildi ki bu senin eski medrese arkadaşların olan başta Ahmet Hamdi gibi zatlar dehşetli ve şiddetli bir tahribata karşı ehven-ü şer düsturuyla bir kısım vazife-i ilmiyeyi mukaddesatın muhafazasına sarf edip tehlikeyi dörtten bire indirmeleri onların mecburiyetle bazı ruhsatlarına ve kusurlarına inşallah kefaret olur diye kalbime şiddetli ihtar edildi. Ben dahi sizleri ve sizin gibilerini o vakitten beri yine eski medrese kardeşlerim ve ders arkadaşlarım diye hakiki uhuvvet nazarıyla bakmaya başladım. Onun için benim bu şiddetli tesemmüm hastalığım vefatımla neticelenmesi düşüncesiyle sizin nurlara benim bedelime hakiki sahip ve hami ve muhafız olacağınızı düşünerek üç sene evvel mükemmel bir takım Risale-i Nur'u size vermek niyet etmiştim. Fakat şimdi hem mükemmel değil hem tamamı değil, fakat ekseriyet mutlaka eczaları Nur şakirtlerinden gayet mühim üç zatın on on beş sene evvel yazdıkları bir takımı sizin için hastalığım içinde bir derece tavsiye ettim. Bu üç zatın kaleminin benim yanımda on takım kadar kıymeti var. Senden başka bu takımı kimseye vermeyecektim. Buna mukabil onun manevi fiyatı da üç şeydir. Birincisi, siz mümkün olduğu kadar Diyanet Riyasetinin şubelerine vermek için mümkünse eski huruf, değilse yeni harfle ve has arkadaşlarımdan tavsiye yardım için birisi başta bulunmak şartıyla memleketteki Diyanet Riyasetinin şubelerine yirmi otuz tane teksir edilmektir. Çünkü harici dinsizlik cereyanına karşı böyle eserleri neşretmek Diyanet Riyasetinin vazifesidir. İkincisi, madem Nur Risaleleri medrese malıdır, siz de medreselerin hem esası hem başları hem şakirtlerisiniz. Onlar sizin hakiki malınızdır. Münasip görmediğiniz Risale'yi şimdilik neşrini geri bırakırsınız. Üçüncüsü, tevafuklu Kur'an'ımız mümkünse fotoğraf matbaasıyla tab edilsin ki tevafuktaki lemayı icaziye görünsün. Said Nursi. Bediüzzaman Said Nursi'nin ve talebelerinin bin dokuz yüz elliden sonra yazdığı mektuplardan bazıları. Demokratların ezan-ı Muhammedi'yi Arapça olarak okumasına müsaade etmeleri dolayısıyla yazılan bir hasbihal. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela hem sizin hem bu memleketin hem alem İslam'ın mühim bayramlarının mukaddimesi olan bu memlekette şeair İslamiye'nin yeniden parlamasının bir müjdecisi olan ezan-ı Muhammedi'nin aleyhissalatü vesselam, Kemal-i Ferah'la on binler minarelerde okunmasını tebrik ediyoruz ve seksen küsür sene bir ibadet ömrünü kazandıran Ramazan-ı Şerif'teki ibadet ve dualarınızın makbuliyetine amin diyerek rahmeti ilahiyeden her bir geceyi Ramazan bir leyle-i kadir hükmünde sizlere sevap kazandırmasını niyaz ediyoruz. Bu Ramazan'da şiddetli zafiyet ve hastalığımdan tam çalışamadığımdan sizlerden manevi yardım rica ediyorum. Said Nursi. Bismihi Subhanehu. Alemi İslam merkezlerindeki mübarek Müslüman kardeşlere, sizleri bütün ruhu canımızla tebrik ediyoruz. Eserleriyle fuhulu ulemanın ve fuhulu müfessirinin en yükseği olan Bediüzzaman Hazretlerine kıymetdar ve mübarek bir mücahid alim tarafından yazılmış olan bir tebriki takdim etmiştik. Bediüzzaman Hazretlerinin bizlere yazdığı cevabı mektuplarında o kıymetdar bir nazir Üstad Bediüzzaman Hazretleri sizleri binlerle tebrik etmiş ve Anadolu'da Kur'an ve iman kahramanlarının halefleri olan Nurcularla Arabistan'daki Hakikat-i Kur'aniye'ye müteveccih İslamları iki kardeş olarak Hizbul Kur'an'ın dairesi içinde çok saflardan iki muvafık ve iki müterafık saf teşkil ettiklerini müjdelemiş. Ve o mümin kardeşlerimizin Risale-i Nur'la ciddi alakalarıyla beraber bir kısmını Arapçaya tercüme edip neşretmek niyetlerinizden fevkalade memnun olduklarını ve mübarek İslam cemaatlerinin Urfa'daki Nur şakirtleriyle ve Nur eczalarıyla himayetkârane alakadar olmasını yazmaklığımızı bizlere emretmiş bulunuyorlar. Ey aziz ve necip kavmi Arap'ın nurani azaları! Tarihin amakına gömülen ve maziden istikbale atlayan ecdatlarımıza bu millet İslam'ı parçalamak için bin dört yüz seneden beri hücum eden küffar orduları en nihayet birinci Harbi Umumi'de emellerine muvaffak oldular. Türk ve Arap iki hakiki Müslüman kardeşin bin senelik sarsılmayan muhabbetlerini pek çok desiselerle, yalanlarla söndürdüler. Ehli İslam'ın ve Nevi Beşer'in medarı, fahri ve bütün mevcudatın sebebi hilkati ve bütün füyüzat-ı ilahiyenin mazharı Ali Peygamber'in Ravza-i Mutahharasına yüzler sürmek için pek büyük bir iştiyakı kalplerinde yaşattıklarına tahammül edemediler. O Ali Peygamberi Zişan'ın küçücük bir iltifatına mazhar olmak için ruhlarına varıncaya kadar her şeylerini feda ettiklerini hazmedemediler. bin dört yüz seneden beri zeminin yüzünde, zamanın sayfaları üzerinde ve şehitlerin ve gazilerin beyaz kılıç kalemleriyle, kırmızı mürekkepleriyle yazıp tarihe emanet bıraktıkları medarı iftiharları, muhteşem yazılarını Müslümanlara unutturmak istediler. Bu azimle yürüyen o amansız düşmanlar pek acı işkenceler altında ezdikleri Türk ve Arap bu iki kardeşi bir daha ittihat etmemek için en müthiş muahadelerin zincirleriyle bağladılar. Çelik zincirler altında senelerle inlettirdiler. Her türlü şenaati Müslümanlığa icra ettiler. Heyhat! İnayet-i ilahiyenin tekrar yar olacağını, Risale-i Nur gibi pek büyük ve pek harika bir tefsiri Kur'an'la ve onun âli müellifi Bediüzzaman'la Müslümanlığın büyük zaferini bilemediler ve göremediler. O eserler ki vahdaniyet-i ilahiye ile Risalet-i Muhammediye aleyhissalatü vesselam ve hakikat-i haşriyeyi o kadar kuvvetli ve hakikatli bürhanlarla o kadar parlak bir surette ispat ediyor ki, şimdiye kadar hiçbir filozof, hiçbir alim karşısına çıkıp itiraz edememiş. Biz Türkler seyitleri kesretle içinde bulunan ve Necip kavmi Arap olan sizlere ve sizin ecdatlarınız olan sahabe-i güzine Allah namına, Peygamber-i Zişan hesabına sonsuz bir sevgiyi ve nihayetsiz bir hürmeti daima kalbimizde, ruhumuzda besliyoruz ve yaşatıyoruz.
O âli Peygamberi Zişan'ın ve onun âli dini için başta ruhumuz ve her şeyimizi fedaya hazırız. Cenab-ı Hakk'ın lütfu kereminden büyük bir ümit ile yalvarıp istiyoruz ki sevgili Üstadımız Bediüzzaman Hazretlerinin verdikleri haberi beşaretle Türk ve Arap iki hakiki kardeş millet inşallah yakın bir atide ittihad edecek ve o ittihat sayesinde o müthiş düşmanların Müslümanlar içine saçtıkları fesat tohumları kendi yüzlerine atılacak ve zincirler altında inleyen dört yüz milyon Müslümanlık yeniden hayat-ı kutsiye-i İslamiye ile nevi beşerin başına geçip sulh ve müsalemeti umumiyeyi temin edecek inşallah. Risale-i Nur'un aciz bir şakirdi Hüsrev. Risale-i Nur'un vatana, millete ve İslamiyet'e büyük hizmetini kabul ve takdir eden Başvekil Adnan Menderes'e üstadın yazdığı bir mektup. Bismihi Subhanehu. Ben çok hasta olduğum ve siyasetle alakasız bulunduğum halde Adnan Menderes gibi bir İslam kahramanı ile bir sohbet etmek isterdim. Hal ve vaziyetim görüşmeye müsaade etmediği için o suri konuşmak yerine bu mektup benim bedelime konuşsun diye yazdım. Gayet kısa birkaç esası İslamiyet'in bir kahramanı olan Adnan Menderes gibi dindarlara beyan ediyorum. Birincisi, İslamiyet'in pek çok kanunu esasesinden biri وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى ayeti kerimesinin hakikatidir ki, yani ayeti kerimesinin hakikatidir ki birisinin cinayetiyle başkaları, akraba ve dostları mesul olamaz. Halbuki şimdiki siyaseti hazırada particilik taraftarlığıyla bir caninin yüzünden pek çok masumların zararına rıza gösteriliyor. Bir caninin cinayeti yüzünden taraftarları veyahut akrabaları dahi şeni gıybetler ve tezifler edilip bir tek cinayet yüz, yüz cinayete çevrildiğinden gayet dehşetli bir kin ve adaveti damarlarına dokundurup kin ve garaza ve mukabeleyi bilmisile mecbur ediliyor. Bu ise hayat-ı içtimai tamamen zir-u zeber eden bir zehirdir ve hariçteki düşmanların parmak karıştırmalarına tam bir zemin hazırlamaktır. İran ve Mısır'daki hissedilen hadise ve buhranlar bu esastan ileri geldiği anlaşılıyor. Fakat onlar burası gibi değil. Bize nispeten pek çok hafif, yüzde bir nispetindedir. Allah etmesin bu hal bizde olsa pek dehşetli olur. Bu tehlikeye karşı çare-i yegane, uhuvvet-i İslamiye'yi ve esas İslamiyet milliyetini o kuvvetin temel taşı yapıp masumları himaye için canilerin cinayetlerini kendilerine münhasır bırakmak lazımdır. Hem emniyetin ve asayişin temel taşı yine bu kanunu esasiden geliyor.
Mesela bir hanede veya bir gemide bir masum ile on cani bulunsa, hakiki adaletle ve emniyet ve asayiş düsturu esasisiyle o masumu kurtarıp tehlikeye atmamak için gemiye ve haneye ilişmemek lazım ta ki masum çıkıncaya kadar. İşte bu kanun esası Kur'an'ı hükmünce asayiş ve emniyeti dahiliyeye ilişmek, on cani yüzünden doksan masumu tehlikeye atmak gazab-ı ilahinin celbine vesile olur. Cenab-ı Hak bu tehlikeli zamanda bir kısım hakiki dindarların başa geçmesine yol açmış, Kur'an hakimin bu kanunu esasisini kendilerine bir noktayı istinad ve onlara garazkarlık edenlere karşı siper yapmak lazım geldiğini zaman ihtar ediyor. İslamiyet'in ikinci bir kanunu esasisi şu hadis-i şeriftir. Seyyidül kavmi hadimuhum. Hakikatiyle memuriyet bir hizmetkarlıktır. Bir hakimiyet ve benlik için tahakküm aleti değil. Bu zamanda terbiye-i İslamiye'nin noksaniyetiyle ve ubudiyetin zaafiyetiyle benlik, enaniyet kuvvet bulmuş, memuriyeti hizmetkarlıktan çıkarıp bir hakimiyet ve müstebidane bir tahakküm ve mütekebbirane bir mertebe tarzına getirdiğinden abdestsiz, kıblesiz namaz kılmak gibi adalet adalet olmaz, esasıyla da bozulur ve hukuku ibad da ziru zeber olur. Hukuku ibad, hukukullah hükmüne geçmiyor ki hak olabilsin, belki nefsani haksızlıklara vesile olur. Şimdi Adnan Menderes gibi İslamiyet'in ve dinin icaplarını yerine getireceğiz diye ve mezkür iki kanun esasiye karşı muhalefet edip tam zıddına olarak iki dehşetli cereyan gayet büyük rüşvetle halkları aldatmak ve ecnebilerin müdahalesine yol açmak vaziyetinde hücum etmek ihtimali kuvvetlidir. Birisi birinci kanun esasiye muhalif olarak bir cani yüzünden kırk masumu kesmiş, bir köyü de yakmış. Bu derecede bir istibdad-ı mutlak her nefsin zevkine geçecek memuriyete bir hakimiyet suretinde rüşvet vererek dindar hürriyetperverlere hücum ediliyor. İkinci hücumda İslamiyet, milliyeti kutsiyesini bırakıp evvelkisi gibi bir cani yüzünden yüz masumun hakkını çiğneyebilen, zahiren bir milliyetçilik ve hakikatte ırkçılık damarıyla hem hürriyetperver dindar, demokratlara hem bütün bu vatandaki yüzde yetmişi sayır unsurlardan bulunanlara, hem hükümet aleyhine hem biçare Türkler aleyhine hem demokratın takip ettiği siyaset aleyhine çalışarak ve serseri ve enaniyetli nefislere gayet zevkli bir rüşvet olarak bir ırkçılık kardeşliği veriyor.
o zevkli kardeşliğin içinde o zevkli faydadan bin defa daha ziyade hakiki kardeşleri düşmanlığa çevirmek gibi acayip tehlikeyi o sarhoşluğu ile hissedemiyor. Mesela İslamiyet milliyetiyle dört milyon, dört yüz milyon hakiki kardeşin her gün Allahümme gfir lil müminine vel müminat duayı umumisiyle manevi yardım görmek yerine ırkçılık dört yüz milyon mübarek kardeşleri dört yüz serseriye ve lauballere yalnız dünyevi ve pek cüzi bir menfaati için terk ettiriyor. Bu tehlike hem bu vatana, hem hükümete, hem de dindar demokratlara ve Türklere büyük bir tehlikedir. Ve öyle yapanlar da hakiki Türk değillerdir. Necip Türkler böyle hatıdan çekinirler. Bu iki taife her şeyden istifadeye çalışıp dindar demokratları devirmeye çalıştıkları ve çalıştırıldıkları meydanda, meydandaki asar ile tahakkuk ediyor. Bu acip tahribata ve bu iki kuvvetli muarızlara karşı kırk sahabe ile dünyanın kırk devletine karşı meydanı muarazaya çıkan ve galebe eden ve bin dört yüz sene zarfında ve her asırda üç yüz dört yüz milyon şakirdi bulunan hakikati Kur'aniyenin sarsılmaz kuvvetine dayanmak ve onun içindeki dünyevi ve uhrevi saadeti ebediyenin zevklerine o cazibedar hakikatle beraber noktayı isnat yapmak o mezkür muarızlarınıza ve hem dahil ve hariçteki düşmanlarınıza karşı en lazım ve elzem ve zaruri bir çare-i yeganedir. Yoksa o insafsız dahili ve harici düşmanlarınız sizin bir cinayetinizi binler yapıp ve eskilerin de cinayetlerini ilave ederek başkalarının başına yükledikleri gibi size de yükleyecekler. Hem size hem vatana hem millete telafi edilmeyecek bir tehlike olur. Cenab-ı Hak sizleri İslamiyet lehindeki hizmetlerinizde muvaffak ve mezkür tehlikelerde muhafaza eylesin diye ben ve Nurcu kardeşlerimiz yapacağınız hizmete ve mezkür hakikati kabul etmenize mukabil dua etmeye karar vereceğiz. Üçüncüsü, İslamiyet'in hayat-ı içtimaiyeye dair bir kanun esasisi dahi bu hadis-i şerifin el mu'minu lil mu'mini kel bunyanil mersusi yeşuddu ba'duhu ba'da. Sadaka Resulullah. Bir mümin diğer mümin için duvarın birbirine perçinleyen tuğlası gibidir. Buhari Salat seksen sekiz. Yani hariçteki düşmanların tecavüzlerine karşı dahildeki adaveti unutmak ve tam tesanüd etmektir. Hatta en bedevi taifeler dahi bu kanunu esasının menfaatini anlamışlar ki hariçte bir düşman çıktığı vakit o taife birbirinin babasını, kardeşini öldürdükleri halde o dahildeki düşmanlığı unutup hariçteki düşman def oluncaya kadar tesanüd ettikleri halde binler teessüflerle deriz ki benlikten, hotfuruşluktan, gururdan ve gaddar siyasetten gelen dahildeki tarafgirane fikriyle kendi tarafına şeytan yardım et, etse rahmet okutacak, muhalifine melek yardım etse lanet edecek gibi hadisatlar görünüyor. Hatta bir salih alim, salih alim fikri siyasesine muhalif bir büyük salih alimi tekfir derecesinde gıybet ettiği ve İslamiyet aleyhinde bir zındığı onun fikrine uygun ve taraftar olduğu için hararetle sena ettiğini gördüm ve şeytandan kaçar gibi otuz beş seneden beri siyaseti terk ettim. Hem şimdi birisi hem Ramazan-ı Şerif'e hem şiair İslamiye'ye hem bu dindar millete büyük bir cinayet yaptığı vakit muhaliflerinin onun o vaziyeti hoşlarına gittiği görüldü. Halbuki küfre rıza küfür olduğu gibi dalalete fıska, zulme rıza da fısktır, zulümdür, dalalettir. Bu acip halin sırrını gördüm ki kendilerini millet nazarında ettikleri cinayetlerinden, cinayetlerinden mazur göstermek damarıyla muhaliflerini kendilerinden daha dinsiz, daha cani görmek ve göstermek istiyorlar. İşte bu çeşit dehşetli haksızların neticeleri pek tehlikeli olduğu gibi içtimai ahlakı da, ahlakı da zir-u zeber edip bu vatan ve millete ve hakimiyeti İslamiye'ye büyük bir suikast hükmündedir. Daha yazacaktım fakat bu üç noktayı esasiyeyi şimdilik dindar hürriyetperverlere beyan etmekle iktifa ediyorum. Said Nursi. Adnan Menderes'e gönderilmek niyetiyle evvelce yazılan içtimai hayatımıza ait bir hakikatin haşiyesini takdim ediyoruz. Haşiye. Eskilerin lüzumsuz keyfi kanunları ve suistimalleri neticesinde belki de tahrikleriyle zuhur eden ticari meselesini dindar demokratlara yüklememek ve alem İslam'ın nazarında demokratları düşürmemenin çare-i yeganesi kendimce böyle düşünüyorum. Ezan-ı Muhammed'in aleyhissalatü vesselam neşriyle demokratlar on derece kuvvet bulduğu gibi Ayasofya'yı beş yüz sene devam eden vaziyeti kutsiyesine çevirmek ve halen İslam'da çok hüsnü tesir yapan ve bu vatan ahalisine alem İslam'ın hüsnü teveccühünü kazandıran yirmi sekiz sene mahkemelerin muzur cihetini bulamadıkları ve beş mahkemede beraatine karar verdikleri Risale-i Nur'un resmen serbestisini dindar demokratlar ilan etmeli ve bu yaraya bir nevi merhem vurmalıdırlar. O vakit alemi İslam'ın teveccühünü kazandıkları gibi başkalarının zalimane kabahatları onlara yüklenmez fikrindeyim. Dindar demokratlar hususan Adnan Menderes gibi zatların hatırları için otuz beş seneden beri terk ettiğim siyasete bir iki saat baktım ve bunu yazdım. Said Nursi. Kanalımıza abone olup bildirimler açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.